Merhabalar, benim adım İffet Özalp. 50'li yaşlarımdayım ve Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi Japonca Mütercim Tercümanlık Bölümü öğrencisiyim. Geçen sene kendimi denemek amacıyla üniversite sınavına girdim ve bu bölümü kazandım. Bu videoda biraz size bölümümden bahsetmek istiyorum. Bu bölüme gelmeyi düşünen gençlere yönelik yapıyorum bu videoyu ve benim nelerle karşılaştığımı, sınıf arkadaşlarımın nelerle karşılaştığını biraz anlatmak istiyorum. Çünkü çok fazla bilgi yok Japonca eğitimi hakkında. Ben sınava girmeden önce bayağı bir video seyretmiştim, araştırmıştım. O yüzden hani bir takım şeyleri açıklamam gerektiğini düşünüyorum. İnsanların bunları bilerek gelmesi gerektiğini düşünüyorum. Ve bu videoyu da o amaçla yapıyorum. Öncelikle biraz kendimden bahsedeyim. Ben yaklaşık 10 yıldır Japonya'ya ve Japonca'ya karşı bir ilgi duymaya başladım. Ve kendi kendime evimde Japonca öğrenmeye başladım. İşte katakana ile hiragana'yı kendi kendime öğrendikten sonra Ankara'da Japon kültürün, yani Japon Vakfı'nın kursları var. Onlara yazıldım. Bir dönemde onlara gittim. Daha sonrasında ise üniversite sınavına başvurdum ve iyi ki de başvurmuşum. Bu bölümü kazandım. Zaten yalnızca iki bölüm yazmıştım Ankara'daki Japonca bölümlerini. Ve bu bölümü kazandım. Geçen sene de okuluma başladım. Çok çekinerek başladım çünkü insanların eleştireceğini düşünüyordum. Bu yaşta ne işi var diye düşüneceğini düşünüyordum. Fakat öyle olmadı. Hem sınıf arkadaşlarım hem de öğretmenlerim beni benimsediler. Zaten sınıfımızda benden başka daha yaşı büyük olan iki kişi daha var. Onlar 30 civarı ama <laughs> benim kadar değiller ama yine de hani bu bölüme daha büyük yaştan insanlar da gelebiliyor. O yüzden hani çok garip karşılanmadı benim varlığım. Okulumu çok sevdim genel olarak. Öğretmenlerimi, derslerimi, Japoncayı, üniversiteyi de sevdim. Ama zorlandım, çok zorlandım Japonca konusunda. Ve bu zorlukları anlatmak istiyorum. Çünkü gördüğüm kadarıyla bu bölüme ilgi duyan insanlar kolay olacağını düşünerek geliyorlar. Türkçe'ye benzediğini düşünerek geliyorlar. Ama düşündüklerine göre bayağı zor bir bölüm. İlk önce her şeyden önce nasıl kazandım onu anlatayım. Üniversite sınavı nasıl geçti? Ben hiç fen ve sosyal testi çözmedim. Yalnızca matematik ve Türkçe çözdüm ilk basamakta. Sonra da İngilizce testi çözdüm. İngilizcem iyiydi. Atatürk Anadolu Lisesi mezunuyum. Matematiği de az çok, yani çok iyi değil tabii ama hani bir miktar hatırlıyordum. Türkçem de iyiydi, iyi sayılırdı. Kaç net yaptım?
Türkçeden 4 boşum vardı. 2 tane de yanlışım vardı. Matematikten 15 soru çözdüm. Onların yine ikisi yanlış çıktı. İngilizceden de 2 boşum, 1 yanlışım vardı. Yani büyük ölçüde İngilizcem sayesinde kazandım ben bu bölümü. Ama dediğim gibi ben fen ve sosyal çözmediğim için hani girecek gençlerin onları çözerek, eğer İngilizceleri o kadar çok iyi değilse telafi edeceklerini düşünüyorum. Yani bence az bir çalışmayla kazanılabilecek bir bölüm bu. Az derken de kastettim hani çok az değil tabii ki. Ama hani böyle harıl harıl çok aşırı bir çalışmayı da gerektirmiyor. Esas çalışma bölüme girdikten sonra, yani kolay kazanılan ama çok zor okunan bir bölüm bence. Okulda hiragana ve katakana'yı çok hızlı bir şekilde öğrenip birkaç hafta içerisinde Romaji'yi tamamıyla bırakıyoruz ve hiragana yazmaya başlıyoruz bunları. Alışık olmadığımız bir alfabeyi alışarak okumaya çalışmak, anlamaya çalışmak. Yani benim için çok zordu, bilmiyorum. Gençler için benden daha kolaydı, onu itiraf edeyim. Ben hani bayağı ikinci dönemin ortalarında falan adapte oldum hiragana ve kanji karışık yazıyı okumaya. Ama gençler benden daha önce adapte oldular açıkçası. Ben Romaji'yi uzun süre bırakamadım. Grameri bu alfabeyle okumaya başlıyoruz ve bana göre benim için bu öğrenmeyi biraz geciktiriyor ve zorlaştırıyor. Yani Latin alfabesiyle olsaydı çok daha rahat öğrenebileceğim şeyleri hani o alfabe farkı olduğu için biraz daha zor öğrendim ben. Gençlerin de bunu biraz yaşadığını düşünüyorum. Bir tek benim yaşımla ilgili değil. İnsanlar Japonca'nın Türkçe'ye yakın olduğunu düşünüyorlar bu cümlelerin dizilişiyle ilgili sebepten. Yani cümlelerin dizilişi aynı olduğu için Türkçe'ye çok benzediğini düşünüyorlar ve Japonca'nın çok kolay öğrenilen bir dil <laughs> olduğunu düşünüyorlar bu sebeple. Fakat öyle değil. Tamam, cümlenin öğeleri Türkçe ile aynı gerçekten. Ama bu mesela hani İngilizceye çok alışık olan insanlar için, benim gibi İngilizceyi çok kullanan insanlar için bir kolaylıktan çok zorluk yaratıyor. Çünkü ben kafamda yabancı dil deyince hani İngilizce gibi olmalıdır şeklinde bir anlayışla yaklaştım ve uzun süre yadırgadım Japoncayı ki kendi ana dilimin yapısıyla aynı olduğu halde. Bu arada bu vesileyle şunu da söyleyeyim. Eğer siz hem İngilizce hem Japonca öğrenmek istiyorsanız ilk önce Japoncayı öğrenin. Bu anlamda hani cümlenin öğeleri anlamında Türkçe'ye yakın olduğu için o zaman İngilizce bilmeden Japoncayı öğrenirseniz kolaylık yaşarsınız bir miktar. Ama hani bu da çok büyük bir kolaylık değil. Yalnızca cümlenin öğelerinin aynı oluşu belki bir miktar kolaylık sağlıyordur ama bence değil. Esas Kolaylık. <laughs> Yani konular çok fazla ve dediğim gibi o konuları farklı bir alfabeyle işliyoruz. O alfabeye adapte olmak çok zor. Tabii kanjiler var bu arada. Bir de bir sürü kanji öğreniyoruz. Ayrıyeten Japonca'da işte hem halk dili hem kibar dil diye iki dil var. Hatta sanırım o iki dilden daha fazlası da var. Ve o yüzden hani fiil çekimlerini ilk önce bir şekilde <laughs> öğreniyoruz. Ardından bir başka şekilde öteki dil için tekrar öğreniyoruz. Yani iki ayrı dil öğrenir gibi resmen. Yani zorluğu çok fazla Japonca'nın. Ben hep İngilizceyi düşündüm işte. Daha önce bir dil öğrenme deneyimi yaşamış olduğum için hep onunla kıyasladım ki aslında insanlar da hep bana şey söylüyorlar işte sen İngilizceyi ta 11 yaşında öğrendin. O zaman çok gençtin. Tabii dil öğrenmek için gençlik çok önemli bir faktör. Şimdi ise Japoncayı 50 yaşından sonra öğreniyorsun ve hani sana o yüzden zor geliyor. 11 yaşında Japonca öğrenseydin o da kolay gelirdi diyorlar. Ama ben buna katılmıyorum. Ben kesinlikle Japonca'nın gençken de aynı zorluğu vereceğini düşünüyorum. Yani bana göre İngilizcenin en az 2 katı daha zor, belki 3 katı daha zor Japonca. Ve eminim küçükken öğrenseydim de aynen böyle düşünürdüm. Buna eminim. Yani yaşımla ilgili değil bu zorluk. İngilizce ile kıyaslayınca şunu yaşıyorum. Ben İngilizceyi 11 yaşımda hazırlıkta öğrendim ve o bir yılın sonunda bayağı büyük ölçüde öğrendim. Yani şimdi şu an bildiğim İngilizcenin %90'ını o yaşta öğrendim. Düşünün, hazırlıkta ilk senenin sonunda öğrendim. Şimdi Japonca eğitimimde bir sene geçti. Şu an finaller sırasındayız ve kıyasladığımda İngilizceyle Japonca'nın %90'ı <laughs> falan değil %50'sini falan öğrendim herhalde. Emin de değilim ne kadarını öğrendiğimi. Ama belki %30 falan da olabilir. Yani öğrenmem gereken Japonca'nın çok azını öğrendiğimi düşünüyorum bir yılın sonunda. Ve bu da hani biz hiçbir şey öğrenmedik falan anlamında değil. Bayağı yoğun bir sene geçirdik. Çok fazla çalıştık, çok fazla şey öğrendik. Buna rağmen böyle bir durum var. Bu durumda şuna yol açıyor. İnsanlar motivasyonlarını kaybediyorlar. Yani benim açımdan öyleydi. Ben hani bir yıl bu kadar büyük emek verdikten sonra biraz daha iyi anlayabilmeyi isterdim. Ne bileyim işte videolar seyredebilmek isterdim. Şarkıları anlayabilmek isterdim. Kendim daha rahat konuşmak isterdim. Ama öyle değil. Bunların hani ikinci sınıfın sonunda daha rahat olacağını düşünüyorum. Herkes de zaten öyle söylüyor. Yani öğretmenlerimiz ya da Japoncayı bilen konuştuğumda diğer insanlar hep ikinci sınıfın sonunda büyük ölçüde Japonca öğrenmiş olacağımızı söylüyorlar. Bu biraz motivasyon kırıcı. Çünkü hani gerçekten çok yoğun bir çalışma yaşıyorsunuz ve ardından da çok <laughs> harika bir öğrenme durumunda olmuyorsunuz. İşte insanlar soruyor ne kadar öğrendin, şunu söyle, bunu yap, bilmem ne, ama yapamıyorsunuz. Bu biraz motivasyon kırıcı. Birçok arkadaşım da bunu yaşıyor sanırım, sınıf arkadaşım bu motivasyonsuzluğu yaşıyor. Ben de biraz yaşıyorum açıkçası. Yani ödülünü hemen alamadığınız bir bölüm diyeyim. Ödülünü biraz daha geç alacaksınız. O yüzden hani sabretmeye gerektiriyor bu bölüm. Birinci sınıfın sonunda bırakan çok fazla insan oluyor. Hatta birinci dönemin sonunda bırakan insanlar oluyor. Ne kadar zor olduğunu görüp. Kalarak bırakanlar oluyor. Sınıfta kalanlar oluyor. O ayrıyeten tabii motivasyonu da azaltıyor çocuklarda. Bunları bilerek, bunları göze alarak gelmek bence hani çok daha iyi olacaktır. Ben öyle düşünüyorum. Hani o hayal kırıklığına hazırlıklı olunur eğer bunlar biliniyorsa. Yani eğer dil okumaktan hoşlanıyorsanız, yabancı dillere ilginiz varsa ama hani Japonca'ya özel bir ilginiz yoksa benim tavsiyem Latin alfabesiyle okunan bir dil seçmeniz. Aynı Japonca gibi Çince, Korece, Rusça bu zorluğu yaşatacaktır diye düşünüyorum. Ama eğer hani gönülden seviyorsanız o zaman bu zorluğu aşarsınız. Bu sene sanki Japonca'ya yalnızca bir giriş yaptık. Bir de çok fazla pekiştiremedik. Yani konuları öğrendik. O konularla ilgili sorular çözdük. İki ayrı gramer dersimizde bayağı bir tekrar ettik öğrendiğimiz konuları. Ama onları hani hayata dökme, işte onları kullanarak konuşmak, onları kullanarak dinlemek, bunları çok çok fazla yapamadık. Bunu hani eğitimin kötülüğünden olduğunu falan düşünmüyorum. Hocalarımız hepsi elinden geleni yaptılar. Fakat Japonca'nın yapısının böyle olduğunu düşünüyorum. Farklı bir alfabeyle kullanılan bir dil olduğu için ve o alfabeye de adapte olmak bizler için zor olduğu için benim düşünceme göre Japonca eğitimi kesinlikle en az 5 yıl olmalı. <laughs> 4 yıl yeterli değil ve mesela bu bir yılda öğrendiğimiz konuları 1,5 yılda, yani 3 dönemde öğrenmiş olsaydık, 3 döneme yaymış olsaydık o zaman pekiştire pekiştire öğrenirdik ve bu sorun olmazdı diye düşünüyorum. Ama hani bu konuda insanlar bir şeyler düşünür mü, ayarlar mı, gelecekte bir şeyler değişir mi? Mesela Çanakkale'deki Japonca bölümünde 5 yıl ama hani onlar da hızlı işliyorlar anladığım kadarıyla, duyduğum kadarıyla. Yani bu konuda bir şeyler yapılsa çok daha iyi bir eğitim olur diye düşünüyorum. Ama tabii bu benim fikrim. Belki de doğrusu odur. <laughs> Belki de işte gençler daha hızlı adapte olduğu için ve herkes bunu yaşadığı için insanlar hani rahatlıkla o planı uyguluyorlardır. Bilmiyorum. Bence çok fazla konuyu bir anda öğreniyoruz ve daha birini tam sindirmeden ötekisine geçiyoruz. Pekiştirmekte güçlük çekiyoruz.
Yani anladığım kadarıyla Japoncayı pekiştirmenin yolu okulu bırakmamak, Japoncaya maruz kalmaya devam etmek ve bu sayede eninde sonunda bunun pekişmesi. Hani sürekli duyduğumuz için okulda işte eninde sonunda bunları öğreneceğiz. Mesela şöyle söyleyeyim. İlk dönemde öğrendiklerimizi ikinci dönemde o kadar çok kullandık ki ilk dönemde onları son derece iyi anlamamıştım ama ikinci dönemde ilk dönemde öğrendiklerimizi iyi anladım. Ama ikinci dönemde öğrendiklerimiz hala pekişmiş değil. Yani o şekilde gidecek sanırım. Ve herhalde bir noktadan sonra da tabii N3 seviyesine falan geldikten sonra herhalde biraz daha hızlı gidecektir diye düşünüyorum. Daha iyi anlayacağız, daha oturmuş olacak bazı şeyler. Şu an henüz o seviyede değiliz. Ama hani haksızlık da etmeyeyim. Şu an N5, N4 arası bir seviyedeyiz. Ve ben o seviyede hani gördüğüm metinleri rahatlıkla okuyabiliyorum, anlayabiliyorum. Ve bu da tabii çok motive edici bir şey benim için. Bunları anlatma gereği duyuyorum. Çünkü hani gerçekten Japonca eğitimine gelen insanların bunları görüp yaşayıp ilk senenin sonunda hayal kırıklığı duyduğunu ve okulu bıraktığını gözlemliyorum. Yine de şunu söyleyeyim, sınıfımızda birçok kişi bütün bunlara rağmen Japoncayı çok seviyor, ben de dahil. Ve hani bir nevi sınav veriyoruz sanki, yani Japonca'ya olan sevgimizi sınıyoruz sanki. Ve bu sevgi güçlüyse de herhalde zorlukları yavaş yavaş aşıyoruz. Ben çok fazla zorluğa rağmen hani savaş veriyorum. Birçok şeye rağmen hani uğraşıyorum ve okulu bitirmeye geçmeye çalışıyorum. Notlarım da büyük ölçüde iyi geldi bu sene. Yine de hani ben kendimi notlarıma değerlendirmiyorum. Hocalarımız iyi niyetli not konusunda. Daha iyi olabilirdim diye düşünüyorum. Ama buna da şükür. İnşallah devam edersem daha iyi olacağıma inanıyorum. Okulun iyi yanlarını da biraz anlatayım. Bizim üniversite asbü bir takım tarihi binalara kurulmuş. Çok güzel binalar bunlar. Restore edilmiş durumdalar. Son derece temiz ve bakımlı bir üniversite. Yemekleri çok güzel, yemekhaneleri çok güzel. Ankara'nın tam göbeğinde, merkezinde, her yere son derece yakın. Yani özel üniversite gibi resmen. Devlet üniversitesi olduğuna inanmak güç. Çok bakımlı, çok güzel bir üniversite. Yani ben bu üniversite geleceklerin seveceğini düşünüyorum üniversiteyi. Hocalarımız da hepsi iyi insanlar. Hepsi ellerinden geleni yapıyorlar. Bize yardımcı oluyorlar. Tek sorun Japonca'nın zor bir dil oluşu ve hani yeterince sevmiyorsanız da yapmanın kolay olmayışı bence.
Evet, şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Umarım birilerinin işine yarar bunlar. Umarım faydalı olur. Sizin eğer başka sorularınız olursa lütfen yazın. Ben de o soruları yanıtlamaya çalışacağım başka bir video yapıp. O zaman tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.